Türkiye ekonomide Mehmet Şimşek neyi başarabilir? Çok kolay değil, çok zor. Yani o kırmızı çizgi geçildikten sonra, ben de kırmızı giydim. Şeyde kırmızı çizgi geçildikten sonra artık en iyi adamı da getirsen belirli bir hasar alacaksın ve bu hasar çok basit değil. Yani siz sadece bu vergilerin arttırılması, K D V oranlarının arttırılması, taşıt vergisinin ikiye katlanması ya da emeklilere az zam yapılması kurtarır mı sanıyorsun? Mümkün değil. Ülkenin yönetim bacakları belli. İşte maliye politikası, zam yaptılar. Zamlar, bunlar maliye politikası. Para politikası, e, faizleri arttırdılar. Şimdi bunlar aslında göstermelik adımlar da olsa başarılı adımlar. Şöyle, Türkiye en zor zamanlarda dahi en zor kararları alabilecek bir ülke imajı uyandırmaya çalışıyor. Yabancılar gözünde bunu başarabildi mi? Avrupalılar için henüz erken. Daha başaramadı. Ha, bunu Araplara işte satmaya çalışıyorlar bu politikaları. Tahminen onlara fazlasını da anlatacaklar. Bakın şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Yani genelde zaten biz de bunları Reuters'tan duyuyoruz. Yani yerli kanallardan hiçbirinden duyamayız. Çünkü yurt dışından para ihtiyacımız var. Onlara açıklama yapmak zorunda. İçeride kimseye açıklama yapmak zorunda değiller. Ha, şimdi Araplar para getirir mi? Kuvvetle muhtemel getirir ama ne karşılığında? Şimdi çok yüksek faiz mi vereceğiz onlara? Karşılığında İzmir Limanı tamam hadi gitti diyelim. Şöyle bir hikaye. Mesela bizim yurt dışından gelen paraya çok ciddi anlamda ihtiyacımız var mı? Evet ama yurt, dışı, yurt dışından gelen paralar fonlardan gelir Avrupa ve Amerika kısmından.
Var.
Devletler yardım edemez. İsteseler de edemez. Öyle bir mekanizmaları yok. Yani Yunanistan'a edemediler.
Hı hı.
Sonradan Avrupa Birliği toplandı, bir fon ayırdı falan filan yolladı. Fonlar üzerinden gelmek. Ama Arap ülkelerinde sen hazinenin başındaki ya da devletin başındaki adamı kandırırsan zaten o aynı zamanda varlık fonunun başındaki adam olduğu için e sen Suudi Arabistan'a gittiğinde Suudi Arabistan kralını ikna edersen Suudi Arabistan fonu sana yatırım diye para yollayabiliyor. Ya da Katar'a gittiğinde Katar'ı, Bahreyn'e gittiğinde Bahreyn'e, artık nereye gidersen Arap ülkelerinde aile içinde döndüğü için para, ha oraya da on beş milyar dolar yollayalım diyebiliyorlar. Şimdi Avrupa'da fon akışları şu hikaye bak. Şimdi bir A tip çok büyük fonlar vardır. Bunlar işte Standard and Poor's'un, Moody's'in, Fitch'in, J C R'ın, onların kredi notlarına göre davranmak zorundalar. Yani kafa kafaya, öyle kafaya göre karar alıp Türkiye yatırım deyip yapamazlar. Yatırımcılarını açıklayamazlar. Çünkü fonların izahnamelerinde bu nereye yatırım yapabilecekleri yazar. Bu varlık fonları da olsa öyle, bireysel emeklilik fonları da olsa öyle. Yok öğretmen fonları, emniyet fonları, artık aklınıza ne gelirse fonlar olursa bunların kuralları var. Türkiye şu anda yatırım yapabilecekler büyükler var mı? Var. Hedge fon. Hedge fonlar Türkiye'ye yatırım yapamazlar. Niye yapamazlar? Çünkü Türkiye'nin yurt dışındaki swap piyasaları, yani kendilerini kapatacakları, bir anda ters bir şey gördüklerinde parayı alıp gidebilecekleri piyasalar kapalı. Swap piyasalarında işlem dönmüyor. Şimdi swap piyasalarını açarsa Türkiye şu anda dolar nereye gider çok belli değil. Ya Çünkü doları şu anda kontrol altına aldılar. Kontrollü olarak ufak ufak arttırabilirler. Ha, serbest piyasaya bırak gitsin dersen, şimdi dolar yanlışlıkla otuz lira olursa kur korumalı mevduat bombası nerede patlar? Yani Türkiye'nin böyle bir lüksü yok. Yani şu anda mesela bütçeyi bitirdiler. Bitireceklerdi barizdi. Ek bütçe açıkladılar.
Hı.
Şimdi ek bütçe açıkladıkları için Türkiye bu ek bütçe neye yarar? Biz bütçeyi bitirdik, afiyetle yeni bütçe. E sen abuk sabuk bir rakamı tekrar harcamak için kendini alıyorsun ve insanlardan bunun için vergi topluyorsun. Yani bu aslında insanlarda topladığın ve toplayacağın verginin, afla da vergi topladılar. Toplayacağı verginin neredeyse iki buçuk katını tekrar bütçe olarak harcamaya koyuyorsun. Esas enteresanı Cumhurbaşkanı'nın borçlanma yetkisinin arttırılması. Yani şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani normal şartlarda yedi yüz on yedi yüz yirmi milyar liraya en fazla çıkabilecek rakam iki trilyon yüz milyara çıkıyor. Yani
O niye öyle arttı peki sence?
ya zaten sorun burada. Niye olduğunu bilen yok. Şeffaflık yok. Şimdi o parayı harcayacak. Mesela yap işlet devletler de öyle. Ne kadar para ödeniyor? Anlaşma nereden ne kadar ne kadar araç geçti. Yani şeffaflık olmadığı sürece sen gelirleri istediğin sürece istediğin kadar gelirleri arttır. Şeffaflık olmadığı sürece neyin ne olduğu belli değil. E haliyle e, Türkiye bir kere şimdi devletleri batıran iki büyük bir şey açık vardır derler hep.
Hı hı.
Tasarruf açığını falan at. Biri işte bütçe açığı, biri cari açık. E, cari açık geldi. Rezalet. Ama hadi dolar fiyatı arttığı için nispeten ihracat gelirimiz artacak. Nispeten ithalatımız düşecek. O biraz toparlanacak gibi. Ama diğer yandan bir bakıyorsun bütçede neyin ne olduğu belli değil. Esas batıran bütçe açığıdır. Niye esas batıran bütçe açığıdır? Cari açık eğer paran yoksa ithal edemezsin. İthal edemeyince artık açık vermemeye başlarsın. Çünkü bunlar veresiye çalışmazlar. Ama bütçe açığında bütçe açığı arttıkça sen para basmaya devam edersin. Paran hızla değer kaybetmeye başlar. Ya devlet batınca da ne bekliyorsunuz? Yani dediğim gibi ülkeyi kapatıp gitmeyeceksin. İnsanlar fakirleşir. Bakınız Lübnan, bakınız Arjantin, bakınız Venezuela.
Aradıkları parayı nasıl bulacaklar?
Öyle kolay kolay para falan gelmez. Araplar on on beş, Araplar zaten dünya para yollamış durumda. Hadi bir on on beş milyar dolar da bir şey satın alma karşılığında gelir. Yani para bulma denmez ona. Bir şeyini sattım derler.
Hı.
Bu ortamda o bir şeyi ucuza satacaksın.
Konumundaki.
E ucuza satıyorsan e adamlar kelepir fiyatına alırlar. Niye almasınlar? Yani mesela Kanal İstanbul'da büyük kazık yedi Katar. Ama şimdi Kanal İstanbul'u açabilecek para var mı? Yani yok, yani mümkün değil.
Yok.
otuz otuz beş milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Türkiye otuz beş milyar dolar bir daha toprağa gömerse sat zaten neyin var neyin yok Türkiye'de.
<clears throat>
Paranı da yurt dışarı çıkar, artık onu da ödemezler. Yani Kanal İstanbul'un ciddi anlamda ya devamlı yalandan ihaleler falan dönüp duruyor. Kazma vurulduğu anda, tören başladığı anda öyle bir Türkiye'de paran varsa ufak ufak Türkiye'den çıkar ya da çek kasana koy, bankada bile bırakma. Bak bunu çok iddialı söylüyor. Yani Kanal İstanbul. Çünkü Türkiye'nin o bitiş projesidir. Yani altın vuruş. Eroin kullanmışsın, Kanal İstanbul'u açmışsın. Aynı.
K K M'ye nasıl bir çözüm bulabilirler?
Yani şöyle, K K M'nin çözümü aslında belli. Türk lirası faizlerini arttıracaksın. Bankalarda mevduat faizlerini arttıracaksın. K K M, K K M faizlerini de gittikçe hazine payını azaltıp bankalara e, biraz yüklenmek zorunda kalacaksın.
İnsanlar mesela şu anda faiz yüzde elli faiz, e, dövizin de yüzde elli bir yıl içinde artar mı diye düşünüldüğü bir ortamda mesela yirmi altı, on üç lira artması gerek. Seneye otuz dokuz lira olur mu döviz? İnsanlar bunu kıyaslayacak maliyeti. Yani seneye otuz dokuz lira iddialı bir rakam, otuz dokuz lira olmaz diyenler bir sene sonra yüzde elliden paralarını faize yatıracaklar ve ellerindeki dolarları bu fiyattan satmaya çalışacaklar. Yani hikaye böyle geçecek. Yani K K M'den kurtuluş bu. Ama K K M'nin o dolar yükünde atıyorum çok ciddi yüz yirmi milyar dolar civarında bir para. Ya bunun yüzde onu tekrar dolara dönse senin on iki milyar doların var mı insanlara ödeyebilecek? Vardır. Peki yüzde yirmisi dönse? E peki Türkiye'nin dış ticaret açığını neyle ödeyeceksin? Ya da bu K O İ'lerin işte e, yapı işlet devletlerin paraları gelecek. Bunların hepsi döviz bazında. Biliyor musun Osman Gazi ya da Çanakkale Köprüsü ya da Ankara Garı'nın fiyatlarını?
Hıı.
E bunlar da dolar bazında. E onları da ödeyeceksin ki onlar yandaş öncelik alacaklar. Yani her şeyi ödeyeceksin. O yüzden Türkiye şu anda çok ciddi anlamda döviz darboğazında. Daha şu anda sen Türk lirası olarak vergileri arttır. Hiçbir anlamı yok ki. Diğer yandan da Türkiye'nin döviz açığını kapatmak zorundasın. E bunun için de cazip olup evdeki vazoyu falan satıyorsun işte. Ya İzmir Limanı. Yani onu satarsın. E peki İzmir Limanı sana ne kadar daha yeter? Mehmet Şimşek zaten bu resmi görseydi emin ol gelmez. Bunun altı. Ama artık hadi geldi, lafını etti. İlk iki üç kere şey reddetti. Sonra geldi. Mehmet Şimşek'in elinde sihirli değnek yok. Öyle toparlanacak bir hikaye çok söz konusu değil. Yaz aylarına girdik. Güzelliği o. İşte turist parası geliyor nispeten. E, harcamalar az, doğalgaz kullanımı nispeten az, her şey az. E haliyle yaz aylarını idare edecekler yirmi altı yirmi yedi döviz kuruyla. E sonra tekrar zorlanmaya, insanlar dövize talep yapmaya başladıklarında ya da sen faizi, faiz artırımında yüzde on beşte bıraktılar. Ha, normal mi yaptılar? Bankaları zora koşmamak için normal yaptılar. Şimdi bankaları bir yandan zora koşmak istemedikleri için faizleri biz yavaş arttırdık diyorlar. Hadi buna inanalım. Diğer yandan bankaların vergisini yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartıyorlar. Bu çok ciddi bir rakam. E sen bankaları zora koşmamak için faizleri yavaş arttırdım diyorsun. E diğer yandan bakıyoruz, sen bankalara ek vergi koyuyorsun, daha da zora koşuyorsun. Demek ki hikaye yüzde on beşe çıkarmanın bankalarla birebir bir alakası yokmuş anlayacağım. Demek o zaman piyasada konuşulan yavaş yavaş arttıracaklar, yüzde yirmi beşte bırakacaklar. E senin enflasyonun yüzde ellinin üzerine çıkacak. Senin enflasyon yüzde altmışlara dayanacak ki bu tüik enflasyondan bahsediyorum. İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı enflasyon yüzde ellinin üzerine çıkacak. E o zaman insanlar yüzde yirmi beş faizi okey mi diyecekler, tamam mı diyecekler? Demeyecek. O zaman daha fazla faiz talep edecekler. Ya da dediği gibi her zaman gibi ikinci el araba hala yatırım kalemi olmaya devam edecek. Çünkü Türk lirası bir halta yaramıyor. Konut çok pahalı, evet pahalı ama gel gör ki yanlış politikalarla faizler kesilse yatırım kalemine tekrar dönüşme ihtimali var. E,
Hayır, bir de şu anda kredi alıp konut almak da mümkün değil şu anda.
Değil, evet ama işte ya bunların hepsi aslında bak piyasayı görmek çok zor.
Hı.
Çünkü açıklanan veriler yalan. E, yalan olunca sen o yalanı baz alınca normalde senin yörüngen Burayken sen buraya doğru gidiyorsun. Yani olayı anlayamıyorsun. Çünkü elindeki veriler sana burayı emrediyor. Ulan bakıyorsun orada boşluk var. Halbuki senin buradan diğer yıldıza ulaşman gerek. Yani veriler, veri dediğimiz gibi İstatistik Kurumu açıklıyor. İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilerinde ne oldu? Yani bu kadar yani örnek bile gösterilmez. Ama çay örneğinde işte şeyde yani suya daldırılan çaylar yüzde kırk beş artıyor. Enflasyon yüzde on dört artıyor. Sıcak. Lan çaydan başka ağırlığı olan Türkiye'de içecek mi var sıcak? Ne var? Yani diğer özel firmalar zam yapmadılar mı? Oralet mi hiç artmadı? Eksi art. yüzde kırk beş artmışsa o da yüzde otuz beş artar. Yani gidip de yüzde on beş, üçte bir kadar artmaz. E şimdi vergileri arttırıyorlar. Büyük gelir elde edecekler. Şimdi herkes de bilir anasını satayım. E, Laffer eğrisi, Arthur Laffer. Ya şimdi Laffer eğrisi öyle bir şey değil. Şöyle bir eğridir. E, vergi oranlarını bir yere kadar arttırırsınız. Optimal noktadan sonra vergi oranlarını arttırsanız bile gelir düşer. Efendim o Türkiye'de öyle olmaz. Yani bunu Arthur Laffer diye bir hipotez zaten bu. Arthur Laffer bunu Reagan'a önermişti. Reagan dedi ki işte vergileri arttırın. Bakın bizim vergiler zaten fazla. O yüzden şey yapmayalım. Sonra hipotez olarak sundu. Şimdi herkes de Laffer, ulan Laffer eğrisi Türkiye'de işlemez. Çünkü sen dolaylı vergiler almıyorsun. Dolaylı vergilerden alıp topluyorsun parayı. Yani insanlar araba aldıkça üç katı vergi alıyorsun. Sen bunu beş katına çıkarsan senin gelirin düşmez, artar. Türkiye'de artar. Çünkü insanlar arabayı bir yatırım kalemi olarak görüyorlar.
Hayır.
Bana Laffer eğrisi deyip durma ya.
Enflasyon
Ekonomi cahillerinin dediği hikaye bir Laffer eğrisi.
Bir de enflasyon böyle nasıl düşecek ki bu formülle?
Enflasyon da düşmüyor. Yani enflasyon zaten dolar artışına bakıyorsun. Türkiye'de dolar artışı eski yıllarda yüzde on civarı e, bir
Soruyu da aradan sorayım. Devalüasyon olma ihtimalini sormuş.
ya şöyle devalüasyon olma ihtimali. Şimdi aslında devalüasyon oldu. Ama onlar devalüasyon demiyorlar. Çünkü devalüasyonlar genelde sabit kur rejimlerinde hükümetlerin karar alıp kuru üst seviyeye taşımalarıdır. Devalüasyon budur. Şimdi biz bakıyoruz Türkiye'ye, sabit kur rejimi var. Evet vardı. on dokuzda sabit kalmış. Ama adı dalgalı kurdu. Yani adını değiştirmeyince devalüasyon olmuyor mu? Olmuyor. on dokuzdan yirmi altıya nasıl taşındı? Hükümet bir anda savunmayı bıraktı. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç biraz kaldı. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Hükümet karar verdi. Aslında devalüasyon oldu. Ha, adına devalüasyon diyemiyoruz. Tam teknik açıdan uymadığı için.
Büyük şehirlerde nasıl insanlar bunu survive edecek, becerebilecek ya da altından kalkacaklar? Yani şöyle diyeyim en basitinden, maaş on beş, kira yirmi beş boyutuna geldi ya olaylar. Nasıl olacak yani nasıl bitirecek?
Edemeyecek. E, e, edemeyecek. Yok, yapacak bir şey yok. Edemeyecek. Yani her zaman e, yeri dolar onun, edemeyecek. Şimdi işsizlik artacak bir kere. Çünkü vergiler arttığı için e, karlar azalacak. Karlar azaldığında da e, bir yerden gider kısmak gerekiyor. Nasıl hükümet? Hükümet mesela giderleri kısıyor mu? Yeni programda gelirleri arttırdı ama kısılan gider duydun mu? Yok. Kısamaz. Çünkü seçime giderken AK Parti'nin zaten dayandığı temellerden biri kendi temelini beslemek. Ve bu eğer gidip de yapısal reform yaparlarsa bu ilk kendi temeline vuracak. Ve bu kendi temeline vurduğu için insanlar bunu buna karşı çıkacak. O yüzden Türkiye yapısal reform yapma kimliğini kaybetmiş bir ülke. Ha, K D V arttırımı yapısal bir reform mudur? Değildir.
Düzenlemedir. Yarın onu yüzde otuza çık, o da düzenlemedir. Yapısal reformun ne olduğunu uzun uzun anlatmak gerekir ama tam bir değişiklik demek. İnsanların alışılmadığı bir sisteme geçmek demektir. Mesela C H P'deki değişim, değişim midir? Yok. Adamları değiştirmişsin sen. O Ali gitmiş, Veli gelmiş. Böyle değişim olur mu? Adam değiştir. Yani C H P adam mıdır? Tüzük değişikliği, ön seçim yapmak. Bak bunlar şeydir ya reform. E ne olacak diyorsan şehir tabii her geçen gün pahalanacak ama şehirler ekmek bulma yeridir. Yani dünyanın en fakir ülkelerine bak, hep şehirler çok kalabalıktır. Yani Hindistan'dan Çin'e, yani Afrika ülkelerinden Nairobi'ye, yani bak bakabildiğine. Ha, Avrupa'da da öyle mi? Yok. Avrupa'da nispeten daha azdır. Homojen bir dağılım var. Ama e, e, şehrin gettoları da doludur. İşte orada tarım falan da yapılır. E, Türkiye'ye bak, yirmi milyon İstanbul'da, toplam İstanbul, İzmir, Ege kıyılarında neredeyse üçte ikisi. Ama mesela kötü haberlerden biri mesela yaz saati uygulaması devam edecek. Biz Iğdır'a göre, Iğdır ilimizin e, hikayesine göre, çünkü Mekke Medine'den o geçtiği için ona göre saatimiz belli oluyor.
<coughs>
Yani herkes şafak operasyonuyla kalkmaya devam edecek. Yani bak Kılıçdaroğlu'na laf ediyorum ama sonuçta Kılıçdaroğlu gelseydi yurt dışından Türkiye'ye para gelir. Çünkü Avrupa'daki Erdoğan fobisi. Erdoğan bu ülkenin başında olduğu sürece ister...
Ama öyle diyorsun, mülteciler açısından da Erdoğan'ın kalması, o onların kalmasının garantisi gibi bir şey. Yani Avrupa burada kişilerden ben çıkarıma bakarım kardeşim, bana ne Aleveli de diyebilir yani, ben Türkiye'de yaşamıyorum ki der geçer.
Doğru, doğru. Diyecek. Aynen öyle diyecek ama parasını yollamayacak. Adam Türkiye'ye ben üç milyar dolar, pardon altı milyar euro para yollamış. üç artı üç altı milyar euro bu mültecilere bakmamız için. E tamam biz parasını verdikler ama Türkiye'ye para getirir mi bu adam? Getirmez. Çünkü Erdoğan fobisi deyince Erdoğan'ın kalmasını isterler. Fon yöneticileri açısından konuşuyorum. Çünkü bir akşamda kuralların değişebildiği bir ülkeye kimse para göndermez arkadaş.
Ha.
Mesela sen paranı atıyorum Kamerun'a gönderir misin? Kamerun'u bilmiyorsun bile. Ben de bilmiyorum. İşte eğer ekranda önünde Kamerun yoksa ilgilenmezsin. Türkiye'de öyle ilgilenmiyorlar. Ha, getirebilecekleri Mehmet Şimşek dikkat edersen Londra kökenli. Çünkü orada iş yaptı yıllarca. Ha, Arapların parasını da yönetti. Güzel. Ama daha hiç Londra'ya gitmedi dikkat edersen. Londralı yatırımcılarla buluşmadı. Her neyse.
Peki küresel, şey küresel diyorum, Mehmet Şimşek doğru adam ama dedin.
Ha, Mehmet Şimşek doğru adam ama ya yetmez yani. Kapasite kimsenin öyle kolay kolay yetmez. Yani kim Türkiye bu durumdan nasıl kurtarabilir? Yurt dışı paralarıyla olmaz bu iş. E, yurt içine bakıyoruz. Hiçbir önlem yok. Sadece vergi arttırılmış. Hep vergi arttırılmış. E, zam da yapılmış. E, arkadaş zam yap. E, zam yapmak parasal genişlemedir. Çünkü olmayan parayla zam yapıyorsun. Herhangi bir kaynağın yok. E, şey yapmak, bu arada maaşlara zam yapmak açısından konuşuyorum. Vergilere zam yapmak parasal daralmadır. Yani çünkü bu sayede insanlar daha az alışveriş eder. Daha az talep gösterilir. Daha az talep gösterilince de haliyle Bir anda enflasyon düşer. Bir anda yavaş yavaş enflasyon düşer. Çünkü üretilen mallar az satılıyordur. Fiyatları öyle kafana göre arttıramazsın. Faizler mesela daraltıcı etki yapar. E ama aynı zamanda sen bir yandan diyet yapıyorum diyorsun, diğer yandan baklava yiyorsun. Yani evet, ne anladık biz bu işten? Ya para dağıtıyorlar. Yani bu iş kurtarmaz. Bir iki üç ay kredi açılır. Ondan sonra hatalar göze batmaya başlar. Göze batmaya başlayınca insanlar yavaş yavaş tedirgin olurlar. Tedirgin olunca Türk parasından kaçarlar ki en büyük sorun, bak enflasyon tamam sorun ama en büyük sorun dolarizasyon. Çünkü yabancılar para getirmiyorlar. Yerliler paralarına güvenmiyorlar. Kimse Türk parası tutmak istemiyor. E Türk parası tutmak istemezsen sen para politikası kararlarıyla istersen faiz yüzde yüz elliye çıkar. Sadece yüzde otuzun Türk parası tuttuğu bir ortamda etkili olamazsın ki. Yani herkes dolarda parası, sen Türk lirasını ne yapacaksın? Türk lirası dolar almak için kullanılan bir araç haline geliyor. Sen dolarize olmuş oluyorsun. E haliyle dolarizasyonu engellemek için güven vermen lazım. Bu aradığınız güvene ulaşılamıyor. Öyle olunca ne oluyor? Buyurun Türkiye. Yani gidip de diyorlar ya işte ben bildim vergiler arttırılacaktı. Ulan bilin zaten sopayla dövüyorlar bilemeyeni. Yani sen ekonomi bilmene bile gerek yok. Hobiyle ilgilensen seçimden sonra vergilere yüklenince aşikar. Bir de bunun için böyle şey atıyorlar böyle bak ben bildim söylemiştim vergi artacak ilk ben söyledim. Lan oğlum zaten bunu söylemiyorsan zaten çıkma, çekil git. Yani çok enteresan. Türkiye'de o kalitede de nispeten çok başarılı değil diye görüyorum ben şahsen. Yani.
Üretim yoksa Şimşek ne yapsın diyen var. Bir de Murat Bey gençliğimiz gitti mi şimdi bizim diyen var.
Ya gençliğiniz gitti mi? Bak şey mesela enteresan biçimde, benim beklemediğim biçimde müzik saat birde yasaklanıyordu, onu kaldırdılar. <laughs> Yani bak en azından müzik dinleyebilirsin. Ya gençlikte ne yaptığına bağlı. Yani ha parasal açıdan.
Acı açına dinlenmez yalnız o müzik. <chuckles>
Ha?
Aç açına dinlenmez herhâlde.
Simiti katık edersin, kaşar ekmek yersin. Yani bir, bir şey yaparsın. Yani eğlenmek istedikten sonra ortamını illa yaratırsın da. Ha çalışmak için zengin olma umutları aslında bitmedi. Yani Türkiye'de fırsat çok çünkü Türkiye her türlü aç ama ben geniş kitlelerden sıyrılabilmene lazım gerekir. Yani geniş kitleler hep aynı şekilde davranıyorlar. Ve senin onlardan bir fark yaratacağın bir şey bulman gerekir.
Hımm.
Ha bulduğun anda Türkiye'de güzel para da kazanabilirsin. Fırsat da var. Yani şimdi şöyle mesela Türkiye'de çok hızlı zengin olunabilir. Avrupa'da çok hızlı zengin olamazsın. Ama Avrupa'da rahat yaşarsın. E bu rahat yaşamak zaten çok zengin olma hayallerini de törpüler. Yani çünkü ne yapacağım? Çok büyük para kazansam gidip kendime uçak mı alacağım? Yok. Ben gideyim, eğleneyim, güzel yemek yiyeyim, içkimi içeyim, sabah işime gideyim, tekrar hayat döngüme devam edeyim, mutlu olayım. Çok da stres olmaya gerek yok diye düşünüyor Avrupalılar. E genelde böyleler. E bu aynı zamanda işte Gini katsayısı, bilmiyorum şimdi ben de mi acaba hava atmaya başladım? <laughs> Yani şeyde gelir adaletsizliği Türkiye'de inanılmaz boyutlarda.
Yani birileri çok üstte, birileri çok altta. O yüzden ortada kalan pek olmuyor. Yani ya altta düşeceksin ya fark yaratıp üste çıkacaksın. Ortada zaten istesen de kalamıyorsun. Bir anda para sana yağıyor ama bu piyango gibi yüz bin kişide on kişinin başına geliyor. Yani hikaye bundan ibaret. Yurt dışında öyle değil. Yani gelir adaletli, herkes genelde aynı geliri paylaşıyor diyelim. E onlar da çok fazla macera aramıyor. Yani Amerika fırsatlar ülkesiydi. E, hakikaten o zaman zenginle fakirin arasındaki e, şey arasındaki fark ciddi anlamdaydı. Ama sonra o fark kapandı kapandı. Şimdi Amerika'nın da mesela fırsatlar ülkesi hikayesi kalmadı. Ama Türkiye fırsatlar ülkesi gibi gözüküyor. Ama çok az kişiye olanak sunuyor. Orası farklı.